Şurada bir şey yok. Dün akşam 19.53 6,1 büyüklüğünde Balıkesir Sındırgı ilçemizde bildiğiniz gibi bir deprem oldu. Deprem olur olmaz tüm devletimizin kurum, kuruluş hepsi süratle Sındırgı'ya, buraya geldiler. Öncelikle dün gece burada 11.30'da 23.30'da da yapmış olduğumuz basın açıklamasında ifade ettiğimiz gibi her depremden hemen sonra süratle sahada jandarmamız kırsalda, emniyetimiz, AFAD'ımız ilçe merkezinde ve depremden olumsuz etkilenen tüm mahallelerde, yerleşim yerlerinde tarama yaptı. Bir yandan da kulağımız 112'den vatandaşlarımızın yapacağı ihbarlardaydı. Şunu söyleyeyim, öncelikle Sındırgı merkezde bir binamız maalesef yıkıldı. 4 vatandaşımız arama kurtarma ekiplerimizce AFAD koordinasyonunda oradan kurtarıldı. Ama maalesef bir büyüğümüz, 81 yaşındaki bir büyüğümüz kurtarıldıktan hemen sonra tüm müdahalelere rağmen yaşamını yitirdi. Mekanı cennet olsun diyoruz. Allah rahmet eylesin diyoruz. Yakınlarına, tüm sevenlerine, tüm hemşerilerimizi. Yaralılarla ilgili süreci gece yarısı şehrimize gelen kıymetli Sağlık Bakanımız birazdan onlarla ilgili son durumu sizlerle paylaşacak. Onlara da biz acil şifalar diliyoruz. Bu sabah erken saatler AFAD yine onun koordinasyonunda, tam kapsamında hasar tespit, enkaz kaldırma, beslenme, zarar tespit komisyonlarımız, yani ilgili çalışma gruplarımızın her biri işbaşı yaptı. Bunlarla ilgili kısa bilgi vatandaşlarımıza paylaşmak istiyorum. O da şu: hasar tespitle ilgili Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğümüz yine Sayın Bakanımızın talimatıyla süratle buraya Genel Müdürümüzü ve ilgili arkadaşlarımızı da gönderdi. 50 ekip sabah hemen kuruldu. 7 merkez mahallemize 16 ekip, 68 kırsal mahallemize de 34 ekip olmak üzere toplamda 50 ekip hasar tespitleri ile ilgili çalışmalara başladı. Zarar tespiti ile de ilgili defterdarlığımızın koordinasyonunda hemen 30 ekip işbaşı yaptı. Hem merkez mahallelerde hem de kırsal mahallelerde onlar da çalışmalarını yapacak. Bunlar nihayetlendiği zaman da sizlerle paylaşılacak. Şunu söyleyelim, tabii Depremin olduğu ilk andan itibaren de yine beslenme ikramla ilgili bizim bir çalışma grubumuz var. Onun da başkanı değerli Kızılay'ımız, kıymetli Kızılay'ımız. Onlar da Kızılay'ın 25 ekibi, STK'larımızdan 7, yine belediyelerden gelen ikramla ilgili güzel ekipler vardı. Her birini ben yürekten tebrik ediyorum. Onlar da gerçekten bu saate kadar değil, ilk andan bu işin tamamı erdiği ana kadar da yine ikramlarını, o çok güzel sıcak yüzlü ikramlarını, güler yüzlü efendim ikramlarını bulunan toplanma yerleri başta olmak üzere telefonla da nerede bir çağrı varsa oradan da bizzat bu ikramları yapmaya devam ediyor olacaklar. Arama kurtarma ile ilgili bizim çalışma grubumuzun bir rakamını sizlerle paylaşmak istiyorum. 1100 arama kurtarma personelimiz geldi. 11 arama köpeği, 214 araç, AFAD, itfaiye, jandarma, emniyet, Milli Savunma Bakanlığımız, tüm belediyeler, bakanlıklarımızın görev alanlarıyla ilgili olan her biri, Kızılay, az önce de ifade ettim, Orman Genel Müdürlüğümüz ve her zaman hiç kendileriyle ilgili biz AFAD Koordinasyon Merkezi'nden bir talimat bile geçmeden hemen en yakından en uzağına buraya can siperhane gelen sivil toplum kuruluşlarımız, her birine yürekten teşekkür ediyorum. Allah ayaklarına taş değdirmesin diyorum. Değerli arkadaşlar, dün gece pek çok vatandaşımız depremden sonra hem o depremin kendilerinde oluşturmuş olduğu psikoloji hem de evleriyle ilgili varsa bir tereddütleri yapmayın, girmeyin. Bu gece gelin hep birlikte güvenli bir şekilde dışarıda kalalım önerisinde, tavsiyesinde bulunmuştuk. Akabinde valimiz, milletvekillerimiz, genel başkan yardımcımız hep beraber biz stadyumda, işte meydanımızda, park yerinde olan vatandaşlarımıza gittik. Geçmiş olsun dileklerimizi ilettik. Onlarla hasbihal ettik. Yarın, yani bugünden için yapılacak olan işlerle ilgili hem onların sorularına cevap verdik hem de yapılacak olan hizmetlerimizi şimdi burada olduğu gibi onlarla paylaştık. Artçılardan tabii endişelilerdi. Az önce yine Orhan Hocam'dan, AFAD'dan, kıymetli hocamızdan onun üzerinde 4 büyüklüğünün üzerinde deprem olduğunu ama toplamda 250'yi geçtiğini artçı depremlerin sayılarında ifade ettik. Duamız, temennimiz Allah bizi bildiğimiz bilmediğimiz, başta deprem olmak üzere tüm afetlerden korusun diyoruz. Az sonra merkezdeki Yıkılan o ev enkazıyla oraya gideceğiz. Cumhuriyet Başsavcılığımız, Balıkesir Cumhuriyet Başsavcılığımız ve sınırdaki savcı arkadaşlarımız görevlerini yapıyor, çalışıyorlar. Oradan numuneler alındıktan sonra, yani adli süreçle ilgili gereken her şey ivedilikle tamamlanır tamamlanmaz biz de oradaki enkazların kaldırılmasına başlayacağız. 20 milyon lira valimizin emrine acil harcamaları ile ilgili ilk başlangıç bir destek AFAD'dan bir kaynak ödenek aktardık. Onun haricinde birazdan Alacaatlı düzeltiyorum köyümüze ve Gölcük köyümüze gideceğiz. Biliyorsunuz dün de söyledik ama bugün tekrar edelim. Alacaatlı köyümüzde 9 bina yıkıldı. Bunların 7'si metruktu. 2 bina içinde yaşam vardı. Gölcük köyünde 6 bina yıkıldı. İkisi yaşam olan ev, 4'ü de metruk binaydı. Demek istediğimiz şey şu: 16 bina yıkılmıştı. Biri merkezde, az önce bahsettim. 15'i bu iki köyümüzde. 4 yaşam vardı. Şükürler olsun ki sağ salim oradaki vatandaşlarımız binadan hiçbir şekilde olumsuz etkilenmeden çıktılar, kurtuldular. Ama metruk binalar yıkıldı. Birazdan her iki köye ben arkadaşlarımla beraber geçmiş olsun ziyaretime gideceğim. Yaşamla ilgili ve bugünkü bu hasar tespitleriyle ilgili, gün boyu yapılacak hasar tespitleriyle ilgili içine girilmesinde sakınca görülen evlerle de ilgili hazırlığımızı yaptık. Sabahleyin ilk ışıklarından buraya en yakın Kütahya'da bulunan konteyner, hazır konteyner, bizim AFAD'ın depolarındaki stokta bulunan konteynerlardan yola çıktı. Bu köylere gideceğiz, vatandaşlarımıza hasbihal edeceğiz. Biz onların emrindeyiz. Onların da normal kalıcı konutlarına oluncaya kadar istekleri ne yönde olursa biz konteyner kurulumunda hemen en kısa zamanda inşallah yapacağız. Bunu da buradan ifade etmek istiyoruz. Depremin ilk anından itibaren Sayın Cumhurbaşkanımız, bakanlığımız, AFAD, valimiz, ilgili bakanlıklar hem talimatları hem an be an takipleri oldu. Ben tekrar ekran başında bizi izleyen ve burada bulunan kıymetli hemşerilerimize, vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerini iletmek istiyorum. Duamız, temennimiz başta deprem olmak üzere Allah her türlü afetlerden bizleri korusun diyoruz. Ama şunu söyleyeyim, biz Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde asrın felaketinde asrın birlikteliğini, dayanışmasını nasıl gösterdiysek, 6,1 büyüklüğündeki dün yaşanan depremden hemen sonra da başta arama kurtarma olmak üzere yetişmekle ilgili her türlü efendim bakanlık hizmetleriyle ilgili kamu kurum ve kuruluşların her biri ve aziz milletimizin efendim her biri devlet millet el ele vererek böyle zor günde, dar günde, afet günlerinde nasıl dayanışma, birlik, beraberlik gösteriyorsak bizim değerlerimize, bize yakışanı burada da Sındırgı'da Allah'ın izniyle bunu gösterdik, göstermeye de devam edeceğiz diyorum. Ben tekrar başta bu güzel ilçemizin, Sındırgımızın, Balıkesir'imizin ve depremden olumsuz etkilenen herkese tekrar geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Son cümle. 66 şu ana kadar 112'ye ve kaymakamlığa evim, binam olumsuz etkilendi. Gelin hasar tespitlerinden bakın ricaları oldu. Onların ricaları emir. Evet, ilk etapta o gelen ihbarlara gidiyoruz. Ama buradan söylüyorum. Gün ağardı. İşte dün gece görmemiş olabiliriz. Bugün şöyle binalarımıza baktığımız zaman çatlak, herhangi bir döküntü, yıkıntı varsa hemen 112 veya kaymakamlığa arayın. Biz de oraya öncelikli olarak gelelim. Sadece bu mu? İhbarlar mı? Hayır. Bunun haricinde vatandaşlarımıza hizmet sunmuş olduğumuz tüm kamu kurum ve kuruluşlarımıza ait hizmet binalarımızı tıpkı bu emniyet binası gibi bütün binalarımızı ilçede ve 68 mahallemizde, köy, kırsal mahallelerimizdeki tüm binalarımızın tamamını Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımız titizlikle her zaman o göstermiş oldukları hassasiyetle hepsini tek tek tarayacaklar ve nihayetinde ilçemize, şehrimize diyecekler ki tarama bitmiştir, şu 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 tespitlerimiz vardır diyecekler ve biz de rahatlayacağız. Ben tekrar ekranları başında bizi izleyen vatandaşlarımız olmak üzere bütün buradaki kıymetli kardeşlerimize geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum. Teşekkür ediyorum.
Ve toplam sayı var mı acaba yıkılan bina, hasar gören bina?
Oradan gelen ihbar sayıları son derece az. Çok az. Yani onun altında. Bunlar ben detay olmasın diye söylemedim ama bunların da her birine bakın kaç telefon binamızla ilgili bakmamız lazım diye ihbarda bulunuyorsa bunun tamamına gidiyoruz biz. Hepsini. Ön hasarlarını bugün bitireceğiz. Bugün yetişmesi yarın bitireceğiz. Bunlar da daha sonra zaten muhtemelen bakanımız açıklayacak. Teşekkür ediyoruz.
Sayın Bakanım, özellikle yıkılan bina ile ilgili adli bir gelişme var mı acaba? Hem emniyete, jandarmaya yansıyan.
Şöyle söyleyeyim, bakın bir bina yıkıldığı zaman değerli arkadaşlar bu adli bir olaydır.
Mutlaka ama hem adli hem de idari bir tahkikat olur ama şunu söyleyeyim. Orada o binanın statiğiyle ilgili mutlaka numuneleri oradaki ilgili bilirkişiyle, teknik personelle birlikte savcı aldırıyor. İkincisi normalde bunun safahatıyla ilgili, yani ruhsattan iskan sürecine varıncaya kadar olan evraklarını da savcılık resmi yazıyla bunları alır ve oradan bu süreç başlar. Bir yandan da idari süreç başlar. Bu ikisi eş zamanlı gider. Bunlar her zaman yapılan uygulamalar ama neticesinin ne olacağını hep beraber o çalışmalardan sonra ilgili yetkili adli makamlardan mutlaka alacağız. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Sağ olun.